Merhaba arkadaşlar. Uzun süredir araç kullanım video serimi bu sefer de BMW 1.16i ile devam ediyorum. Aracım 2014 model. Şu anda 90.000 kilometreye geldi. Yaşadığım deneyimleri yine size paylaşıyor olacağım. Bu araç bildiğiniz BMW'lerin tam klasik versiyonu. Arkadan çeker, 8 şanzımana sahip 136 beygir, 1.6 turbo motorlu 136 beygirli versiyon. Konfor paketi ek olarak Tekno Trio ve ışık paket dedikleri paketlerimizin hepsi mevcut. Ayrıca sunrooflu olmayan bir araç. Yaşadığımız bütün deneyimleri size aktaracağım. Bence bu araç hakikaten gelmiş geçmiş en iyi kasalardan bir tanesi. %50, %57 ağırlık dağılımı olan filan teknik olarak çok mükemmel bir araç. Biz kullanırken çok zevk aldık. Umarım ki dinlerken de siz zevk alacaksınız. Evet, tekrar merhaba. Şimdi aracımızın biraz özelliklerinden bahsedelim. Motorundan başlayacağız. Ondan sonra donanımlarından bahsedeceğiz. Şimdi bu araçlar 2014 modeller, yani 2012 yılından itibaren gelmeye başladı. 2015 yılına kadar devam etti. 2015 yılından sonra makyajlandı. Bu süreç içerisinde bu araçlar 1.16i otomatik vites olarak geldi ve 1.16 dizel, bunlar da manuel vites olarak geldi. İlk gelen seri makyajlanıncaya kadar araçlar PSA grubunun 1.6 motoruyla geldi. Bu motorlar 320 IED'lerde de, yani 320 araçlarda da geçerli bir motordu. N13 kodlu bir motor. Çok merak eden olursa detayına bakar veya sorularınız olursa cevapladım. PSA grubunun ürettiği bir motordu. Bir de 1.6 dizel motoru vardı. 1.6 dizel motoru da maalesef manuel viteste geldi. Otomatik viteste gelmedi. 2015 yılından sonra makyajlanan araçlarda ise 1.5 benzinli motorlar da geldi. Ancak 1.5 benzinli motorlar maalesef ilk gelen seride çok ciddi şekilde turbo problemleri vardı. Duyduğum kadarıyla hala da o araçlarda 1.5 olanlarında problem vermiş. 2018-2019'a kadar bu iş böyle devam etti. Ondan sonrasında problemi çözmüşler diye biliyordum. En azından sağdan soldan duyumlarımız veya servisten duyumlarımız böyle. Gelecek olursak şanzıman meselesine. Bu araçlar manuel şanzıman dışında, manuelde galiba 6 ileri olması lazım, kullanmadım. Otomatik şanzımanla da 3 serisinde de 1 serisinde aynı şanzıman kullanıyorlar. 3.16 ile 1.16'nın ikisinde de aynı şanzıman. ZF'nin 8.7 otomatik şanzımanı. Bu tork konvertörlü bir şanzıman. Ciddi anlamda problemsiz, vites geçişleri falan çok sağlam şekilde ve bakım falan da gerektirmiyor. Yani 100.000 kilometre civarında bir yağın değiştirmesi iyi oluyor ama onun dışında bir bakım, debriyaj baskısı bilmem nesi şusu busu pek değişen bir araç değil. Donanıma gelecek olursak bu araçlarda donanım konusu hakikaten çok ilginç bir şekilde. Yani bu araçların bir standart paketleri var. Standart paketlerinde maalesef dijital klima yok. Önemli aksesuarlardan işte yağmur sensörü, far sensörü yok. Onun dışında xenon far yok. LED zaten yok.
Ondan sonra anahtarsız gidişleri standart bunlardı. Onun dışında bir aksesuar farkı çok yok ama önemli olan aksesuarlardan dijital klimanın olmaması, otomatik dijital klimanın olmaması ve xenon farının olmaması bence çok büyük iki eksikliği. Tabii yağmur sensörü, far sensöründe alışırsanız onlar da hiç vazgeçmemeniz gereken aksesuarlar bence. Devamında bu araçlarda Teknotrio paketlerde zaten bu 3 tane özellikle gidiyor. 3 tane özellikle gidiyor. Bizim aracımızda fazladan bu önemli bir satın almak sürecinde hepinize rehber olacak önemli bir konu. Bu araçlarda hepsinde hız sabitleyici var, limitleyici var, özür dilerim, hız limitleyici var ancak hız sabitleyici çok istisna araçlarda var. Hatta ben aracı ilana koydum yakın zamanda. Satma niyetindeyiz bu arada. Bu araçlarda maalesef ben hiç daha hız sabitleyici olan versiyonu da hiç görmedim. Hepsi hız limitleyiciyle geliyor. Hız sabitleyici olan da hiç yok. Gelelim aracın kullanımına. Kullanımdan biraz bahsedecek olursak. Bu araç ortalama şeyde de size önce yakıttan bahsedelim. Yakıtta bir defa bu araç böyle çok aşırı derece ekonomik bir araç olmamakla birlikte çok bonkör bir araç da değil. Sonuçta en nihayetinde arkadan çeker spor kompakt turbo bir araç. Günün sonunda bu araç şehir içinde 8-8,5-9 litre arasında benzin yakıyor. Otobanda da yani 140-160 arasında gittiğiniz güzergahta 8 litre civarında falan benzin yakar. Biraz daha hızınızı aşağı çekerseniz 120-140 arasında falan giderseniz o zaman da 7-7,5 litre arasında benzin yakıyor. Çok daha aşağısına yani 120'lerde 130'larda giderseniz evet 6,5-7 litrede görürsünüz ama böyle çok böyle büyük beklentiye girmeyin. Şanzımanın 8-7 olması yani aslında biraz daha desturlu kullandığınızda biraz daha nasıl söyleyeyim, desturlu değil mi ama biraz daha nazik kullandığınızda yakıtınızı ciddi anlamda değiştiriyor. Dolayısıyla 8-7 otomatik şanzıman ciddi şekilde avantajlı. Gelelim bu aracın kullanımına gelecek olsak bu araba net bir şekilde spor bir araba. Yani aile gençler için çok mükemmel bir araba. Yani gençler için çok mükemmel derken yanlış anlaşılma olsun istemem ama aracın yol tutuşu. Videoya bir telefon geldi, onun için bölmek zorunda kaldım. Gelelim aracın sürüş hissiyatına. Bu aracın sürüş hissiyatı bir defa spor bir araba. Amortisör yapısı çok yumuşak değil. Serte yakın bir amortisör yapısı var. Arkadan çeker olduğunu söylemeyi unutmuştum ama bunu biliyorsunuz diye tahmin ediyordum. Bu maalesef BMW serisinin son ürettiği gerçek BMW DNA'sını taşıyan araçlardan. Bundan sonraki seride yani yeni kasa serilerde maalesef bu araçı önden çeker yaptılar. Arkadan çekeri tamamen kaldırdılar. 1 ve 1 serisinde ve X1'de falan da yok zaten maalesef. Bu bence çok büyük bir kayıp. BMW dediğiniz aracın bence en büyük karakteristik özelliği arkadan çeker olmasıydı. Çok üzücü bir durum benim açımdan.
Ancak bu aracı konuşacak olursak bu araçla ilgili yol tutuşu mükemmel. Yani arkadan çekenin çok büyük bir avantajları var. Patinaja hiçbir zaman düşmez. Sen yol tutuşunda direksiyon hissiyatı ciddi anlamda hissi bir araçtır. Hiçbir zaman şey yapmaz. İşte yoldan koptuğunuzu hissetmezsiniz. Yoldaki ne olduğunu direksiyonunu tuttuğunuzda, yol aracı kullandığınız yerde hissedeceğiniz bir araç. Bu bakımlardan mükemmel. Teknik donanımda gelecek olursak teknik donanım, teknik özelliklerle ilgili neler yaşadık, neler yaşamadık. Böyle şu anda 87.000 kilometreye geldi. 87.000 kilometrenin tamamını servis bakımına geçirdi. Yani arabanın lastikleri de serviste değişti. Diyeceksiniz servis pahalı. Hayır arkadaşlar, servis pahalı değil. Böyle bir arabaya biniyorsanız böyle bir arabayı servis dışına çıkartmak, evet, kısa vadede ucuz gibi gözükebilir ama servisin sizin veya dışarıdaki tamirci arkadaşların bilemeyeceği nitelikte yaptığı ufak tefek bakımlar var. Bunlar da aracın ömrünü çok, çok ciddi şekilde uzatıyor. Dolayısıyla şu internette sık görürsünüz. Siz de bu çok kaba bir tabir işte, BMW'nin ilk sahibine BMW'nin ilk sahibine sahibi biner, ikinci sahibinde de yer değiştirir şeklinde anlaşmalar falan var. Yani konuşulan sohbetler var. Bunlar çok çirkin. Bence markada kötüleyen izlenimler. Bu araba maşallah şimdi 87.000 kilometredeyken 87.000 kilometrede hiçbir şekilde yolda kalmadı. Hiçbir zaman da bir arıza çıkartmadı. Belli problemleri var. Problem değil de aslında bakımsal süreçlerde kendi kendini yenileyen konularımız var. Bunlara dikkat ettiğiniz zaman hiçbir zaman bu araçta problem yaşamazsınız. Bu konuya gelecek olursak hemen ben size konu başlıklarımızdan bahsedeyim. Şimdi kaputu açacağım, size göstereyim. Bir BMW klasiği olarak bir hata yaptık. Şimdi kaputu açtım. Size biraz da teknik detaylardan bahsediyor olacağım. Biraz videoyu bölmek zorunda kaldım. BMW'nin kaputunu iki defa açıldığını unuttum. İki defa açıldığını unuttum. O zaman başa tekrar dönmeyelim de istedim. Şimdi bu araçlarda bir defa her şeyden önce periyodik bakımları var. Periyodik bakımlarını her 12.000 kilometrede bir defa yapılıyor. Servisin zaten standart prosesi de böyle. 12.000 kilometrede yol bilgisi zaten size bakım yapın diye hata verir. Bakım ekranında, aracın bakım ekranında balata durumunuz, balatanın yaklaşık olarak kaç bin kilometre gideceği gibi teknik bilgiler de var. Bakımdan çok aşırı derecede niş bir halde var. Bakım sırası neler yapılır? Bu arabanın standart parçasında neler yapılır, neler yapılmaz? Biraz bundan bahsedeceğim. Bir defa her bakımda bu arabanın zaten yağ filtresi, hava filtresi zaten değişiyor. Bunlar standart. Ancak 50-55 bin kilometre civarında bu aracın 4 tane ateşleme bobini var. Bunu da zaten servisimiz zaten şey bakar. Sarf malzeme bakar. Her bujinin üzerinde çalışır zaten ateşleme bobini de biraz bilenler bilir. Bu ateşleme bobini de 50-55 bin kilometre civarında bozuluyor. Dolayısıyla siz 50 bin kilometre kattığında, yani 50-55 bin kilometre kattığında bu ateşleme bobinlerini değiştirirsiniz. Zaten bakımdan bakıma gitmiş olursunuz. Çok da büyük maliyet olmadığı için böyle aracın ateşleme bobini sebebi de servis ziyareti yapmak zorunda kalmazsınız. Ateşleme bobini zaten ucuz bir malzeme. Çok pahalı bir şey değil. Servis de çok pahalı değil. Gelelim ateşleme bobinini değiştirmediniz ne olur? Ateşleme bobinini arkadaşlar değiştirmezseniz bir şey olmaz. Araç zaten ateşleme bobinlerinin hepsini bir anda bozmaz. Tek bir tane bozar. Tek bir tane bozduğunda gaza bastığınızda böyle bir titreme hissedersiniz araçta. Belli bir süre kullandıktan sonra zaten arıza lambası yakar. Ama araç yolda kalmaz. Servise gitmenize hiçbir mahsur yoktur. Ama o şekilde uzun sürede kullanamazsınız. Bu en fazla kullanmanız gereken süre üst limitte böyle 50 kilometre 100 kilometreye geçmemesi lazım. 50 kilometre 100 kilometre bir de sarsıntılı çalışması için çok iyi bir şey değil. Dolayısıyla bu parçayı değiştirin. Bunun dışında bu araçlarda bu turbonun üzerinde o-ringler var. Su kanallarının su girişleri ne olur bilmiyorum. Videodan görebiliyor musunuz? Biraz da zoom yapacağım şimdi. Bu o-ringler su kaçırır. Bu da 50.000 kilometre civarında oluyor. Her 50.000 kilometre civarında şey olur, bozulur. Bu o-ringlerle birlikte genleşme tankı servis bir arada değiştiriyor. Neden bunu bir arada değiştirdiklerini bilmiyorum ama galiba bununla ilgili ben aslında daha önce sormuştum da bununla ilgili yuvarlak cevap vermiştim. Almanya'dan değişim talimatı geldi dediler. Bize zaten bir defa değişti. Tekrar da değiştirme ihtiyacı duymadım. Böyle çok da detaylı sormadım. Bunun dışında bu araçlarla ilgili, motorla ilgili hiçbir problem yaşamazsınız. Bir de son olarak özür dilerim, anlatmayı unuttum. Bir de krank kasnağı var. Krank kasnağında yine bakımda 50.000 kilometre civarında değiştiriyorlar. 50-55.000 kilometre. Bununki 60.000 kilometre değişmişti. 60.000 kilometre civarında değiştirmeniz gerekiyormuş. Eğer olur aracı zaten servise devam edecekseniz zaten hiç gerek yok sormanıza. Servis zaten devam eder. Ancak serviste devam etmeyecekseniz bilmeniz gereken konulardan bir tanesi. Aracın kaputunun kapanmasına bakın. Böyle bir ses yok yani. Güm diye kapanıyor. Kapıda falan da öyle yani çok. 10 numarada 5 yıldız. Fren balatasına gelecek olursak fren balatası bu aracın G serisinde 20-30 bin kilometre giden fren balatası bu araçta 50-55 bin kilometre civarında gidiyor. Devam edecek olursak bu aracın, şimdi arada bir tane telefon geldi, tekrar bölmek zorunda kaldım. Şimdi bu aracın devam edecek olursak bir de şöyle bir durumu var. Bu aracın arka stop lambalarında bir taraf zamanla kesiyor. Bu bizde yok tabii, şu anda hiç olmadı, başımıza gelmedi. Bazılarında demin birçok araçta sol farı ne hikmetse sağ tarafta bir şey olmuyor. Sol tarafın ledleri daha sönük yanmaya başlıyor. Böyle bir negatif bir kronik bir arızası var ama nedense sol taraf oluyor. Ben hiç daha sağ taraf bozulsan da görmedim. Bunu da dışarıda tekrar orijinal parça satıyorlar. Çıkmadı satıyordu ama yan sanayisi de var, bilmiyordum artık çok ihtiyacınız olur mu?
Videoyu nedense kaydederken son kısmını kaydetmeyi unutmuş telefon. Neden kaydetmediğimi bilmiyordum. Ben aracı kullanırken 10 sene boyunca hiç problem yaşamadım. Çok da güzel bir arabaydı. Almak isteyenler bence çekinmeden iyi kullanım, servis bakımlı bir araç alıp da mutlulukla kullanabilirler. Sorularınız olursa altına yazarsınız. Beğenirseniz memnun olurum. Beğenmezseniz de çok önemli değil. Canınız sağ olsun. İyi bakın kendinize. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.